Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Arkadaşlar ben çok iyiyim. Çünkü bugün görmüş olduğunuz gibi tek renk süper kahramanlar challenge yapacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi benim rengim kırmızı. Ve gördüğünüz gibi Gürol'un rengi mavi. Ve Portakal'ın rengi de yeşil arkadaşlar.
Merhaba.
Çünkü Portakal Hulk'a dönüştü. Portakal nasılsın bakalım? İyi misin?
Tabii ki de iyiyim. O kadar iyiyim ki hem de. Buraya Hulk gibi koskocaman bir ev yapacağım.
Bam bam bam, al sana portakal, gözüne lazer atıyorum sana.
<laughs> Ne yapıyorsun bakalım Gürol?
Hua.
Peki sen nasılsın?
Vallahi ben çok iyiyim. Ben bir süpermenim. Bana saygı duyun bakalım şöyle. Hoppidik.
Ya niye sana saygı duyayım ya? Allah Allah, sen git altındaki köyümü temizle Allah'ım. Ya ay yapma yapma, tamam yapma ya.
Aa, ben uçabiliyorum, uçabiliyorum ben bak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben süpermenim he. Vururum hepinizi.
Tamam ya, bir sakin ol. Allah'ım şuna bak, delirdi gerçekten.
<laughs>
<laughs> Şu halinize bakın. Neyse bakalım o zaman. Arkadaşlar hadi biz gidelim başlayalım. Ha bu arada sizin olaylardan tabii ki haberiniz yok. Buraya en güvenli evlerimizi yapacağız. Çünkü arkadaşlar biz Süpermen'e ben süper kahramanlara dönüştüğümüz için az sonra zombiler gelecek. Biz de köyümüzü kurtarmaya çalışacağız.
Ama şöyle bir kural var arkadaşlar. Herkes kendi rengini yapacak. Ben maviyle yapacağım. Portakal yeşille, Gökçe de kırmızıyla. Bu renkten dışarı çıkmak yok.
Evet, bu renklerin dışına çıkmak yok.
Çıkarsa birisi çıkarsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Hadi bakalım o zaman gelin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim malzemelerim işte burada. Gördünüz mü? Bakın çok güzel kırmızı renkli bir sürü şey seçtim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buraya inanılmaz güzel bir ev yapacağım. Benim evim birazcık değişik olacak. Şimdi gördüğünüz gibi buralara çok güzel bir şekilde kenarları yapmaya başlamam lazım.
Sen çok geç kaldın Gökçe bak. Biz yoktan evimizi yapmaya başladık bile portakalla.
Ya istediğinizi yapın.
Sen bizim rakibimiz belisin.
Ya yapma şunu ya.
Al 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 al. <chuckles>
Şunu yapmayı kes bak. Hile yapıyorsun. Seni diskalifiye ederim oyundan. Duydun mu?
Ama ben süpermenim bak. Hem uçabiliyorum, hem çok sert yumruk atabiliyorum ve çok güçlüyüm. Ve bir de Gökçe gözüne lazer atıyorum.
Aynen aynen, evin de o kadar güçlü. Şuna baksana Göğe amca, yani bu kadar. Ya ne yapıyorsun ya?
Çık çık.
Ya tamam çıktım ya. Allah Allah ya, Allah'ım ya ya.
Yakarım vallahi saçlarını senin bu lazerle. <chuckles>
Tamam tamam. Ben portakal koyayım da orada kay, orada kay. Gördüğünüz gibi ben Hulk'um. Hulk'ların ne kadar güçlü olduğunu herkes bilir. Arkadaşlar siz de biliyor musunuz bakalım?
Aynen Portakal.
Ben vallahi biliyorum yani.
Hulk çok güçlü.
Portakal sen ne kadar güçsüz olduğunu biliyorum. Bam bam.
Ya tamam hadi artık kavga etmeyin arkadaşlar.
<chuckles>
Biz de gördüğünüz gibi inanılmaz güzel evler yapacağız buraya. Şimdi buralara bloklar koyacağım arkadaşlar. Şöyle eşit şekilde yaptıktan sonra şuraya da çok güzel bir şekilde artık yeri hazırlayabilirim. Benim evim iki katlı olmasını düşünüyorum ama tam olarak da emin değilim. Bahçede yapabilirim, tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama bunların hepsini düşüneceğiz bakalım hep beraber. Şimdi gördüğünüz gibi burayı çok güzel şöyle yapayım. Arkadaşlar evin bir o kadar da güvenli olması gerekiyor. Çünkü az sonra zombi istilasına uğrayacağız ve bunu istemeyiz. O yüzden evimizin bayağı güvenli olması gerekir. O yüzden şimdi şöyle şuralara blokları koyalım bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi buraya şöyle güzelce mutfağımızı yapalım. Tamamdır. Buraya şu dolaplarımızı koyalım. Evimiz mükemmel oluyor. Gökçe senden daha iyi olacak evim, göreceksin. Ezik patates. Ezik patates.
Ya bak Gürol sus, evinle uğraş tamam mı? Zaten Çok çirkin olacak evin.
Onlar boş boş konuşsun. Şunların evine bak. Benim evimden daha güçlü olmaları imkansız. Yani herkes bilir ki süper kahramanların en güçlüsü tabii ki de Hulk'tur. Hulk. Bir kere çok güzel olacak. Şimdi buraya böyle çok güzel 4 tane kule yer yaptıktan sonra bu oyunun birincisi tabii ki de ben olacağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim evim şimdiden bitmeye başladı bile. Şimdi buraya arkadaşlar camlardan koymayı planlıyorum. Kırmızı cam seçtim. Çünkü başka bir renk cam seçemem arkadaşlar. Oyundan diskalifiye olmak istemiyorum. Şimdi o yüzden şimdi şuraları da şöyle kırmızı kırmızı koyalım. Bence çok güzel oldu camlarım. Şimdi buraları da koyalım.
Oo, benim neredeyse evim bitiyor. Gökçe senin evin nasıl gidiyor?
Ya sana ne, herkes işine baksın, tamam mı?
Ezik evin.
Herkes bundan sonra işine baksın. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi buraya kırmızı camlardan koyduktan sonra şimdi etrafa her yerine koyduktan sonra eşyalarımı yerleştirmeye başlayacağım bakalım. Sizce eşyalarda hangi nasıl şeyler tercih etmeliyim, yorumlara yazın olur mu? Ya da sizin bir fikriniz olursa onları da değerlendirebilirim. Şimdi o zaman şuralara da koyalım şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya bütün camları koyalım şöyle. Şunları da koyduk. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya da camlardan koyacağım. Gürol, senin burada ne işin var?
Bir işim yok.
Ya bak benim evime baktın, gördüm bir kere, tamam mı? Ya Allah Allah ya.
Ya alo alo alo.
Ya aa.
Şşt, kapı şu anda kapalı. Eski şu anda ulaşamıyorum. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ya inanmıyorum, resmen kopya çekti göz göre göre. Neyse arkadaşlar ben onu boş vereyim, ben evimi yapayım. Bakın sizce evim nasıl ilerliyor? Bence çok güzel ilerliyor gördüğünüz gibi.
Şöyle. Portakalın evine bakalım şöyle, portakalın evine.
Bak ben Gökçe ablama benzemem. Senin evini yakayım yıkayım, duydun mu?
Hayır.
Allah Allah ya, uzak dur benden valla, benim evime sakın girme, ben Hulk'um.
Hayır. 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 Hayır hayır, neyse neyse, neyse sen geç, kapat kapıyı, girme bir daha benim eve.
Aa şuna bak, bir de Gökçe ablama benzemem diyor ya. Ben herhalde bunlara çok iyi davrandım arkadaşlar. Neyse bakalım, hadi hızlıca şu üstteki bloklarımızı da koyup artık ev içini yerleştirebiliriz. Şimdi şöyle çok hızlı çok hızlı bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Şuralara da şöyle koyalım. Tamamdır bakalım. Şimdi burayı da çatı çok önemli arkadaşlar. O yüzden çatıyı yaptım. Ama bence en güzel ev tabii ki benim evim oldu. Bakın hem iki katlı hem de aşırı güvenlikli oldu. Şöyle her yere de camlardan pencerelerden koydum.
Gökçeciğim ben sana şimdi bir laf söyleyeceğim. Senin evin çok mu iyi oldu diyorsun sen?
Evet, bence çok güzel oldu.
Deve demiş ki bende boy var çok uzunum demiş. Ama aklı yokmuş devenin.
Ya ne diyorsun sen ya?
<laughs>
Öyle bir şey mi varmış? Ne alaka yani? Ne demeye çalışıyorsun?
Yani neyse bir şey demeye çalışmıyorum ben, boşver.
Konumuzla ne ilgisi var ya? Allah Allah ya. Bu arkadaşlar Gürol tam bir akılsız gerçekten. Neyse bakın gördüğünüz gibi artık çok güzel oldu. Şimdi artık eşyalarımı yerleştirmeye başlasam çok iyi olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki halılarımı tercih ettim. Yukarı yatak odamı, buraya da oturma odasını yapacağım. Çok fazla eşya yadan yana değilim. O yüzden şimdi şu şekilde koyacağım arkadaşlar. Şuraya da şöyle şunları koyduktan sonra bakın çok güzel olmaya başladı bile. Şimdi buraya da tabii ki de halı koyacağım. Arkadaşlar kırmızının dışında hiçbir renk kullanamayız. O yüzden arkadaşlar çok dikkatli olmam gerekiyor. Evet bakın evimin içi de çok güzel oldu.
Buraya da mutfak dolaplarını koymayı planlıyorum. Şimdi şuraya şu şekilde koyalım arkadaşlar. Şu gereksiz eşyalarımızı da tekrardan geri yerlerine koyalım. Şimdi bana lazım olacak şeyler tabii ki de bunlar gördüğünüz gibi. Bir de şuradaki dolaplar. Bunları aldıktan sonra artık evimin yerini de yapabilirim. Şimdi buraya şöyle şunları koyacağım.
Benim evim bitti. Benim evim bitti. Oh oh oh, bitti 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 bitti.
Tamam bitsin. Evi hızlı yapan değil güvenlikli yapan önemli Gürol. O yüzden hiçbir önemi yok şu an için bitirmenin. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları koydum. Şimdi gördüğünüz gibi buraya böyle şuraya koyabiliyorum sadece. Buraya şu şekilde koysam bu şekilde de olmaz. Neyse o zaman bence böyle gayet güzel oldu. Ama tabii ki lavabosuz olmaz. Şuraya da lavabolarımı koyduktan sonra bakın arkadaşlar evim çok güzel olma yönünde ilerliyor. Gördüğünüz gibi şimdi de yukarıya çıkıp yatak odamı yapacağım. Ama önce şuraya yemek masasını koymam gerekiyor. Şuraya da yemek masasını koyalım. Acaba onların evinin içi nasıl oldu arkadaşlar? Öylesine merak ediyorum ki. Ama neyse ben hemen hızlıca kendi evime bakayım. Şimdi şuraya şöyle sandalyelerimizi de koyalım. Bakın bence evim çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım artık üst kata çıkabiliriz. Üst kat için şuradan bir delik açmıştım arkadaşlar. Tamamdır bakalım artık yatağımı koyacağım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya şöyle şuradan çantamı alabilirim. Tamamdır, şunları da aldıktan sonra bakın yatağım nasıl arkadaşlar. Bence çok güzel, çok güzel bir kırmızı oldu. Şuraya tabii ki okul çantamı koyacağım. Bu da çok güzel oldu. Halımı sakın unutmamalıyım arkadaşlar. Şöyle şuraya da bir tane halı koyduktan sonra bakın ev o kadar kırmızı ki halının kırmızı olduğu bile neredeyse belli olmuyor. Onu da şu şekilde koyabilirim. Hatta bu şekilde diyor, çok güzel oldu. Biraz yamuk oldu. Şimdi şöyle koysam tamamdır, çok güzel oldu. Bakın size bir sürprizim var. Görüyor musunuz? Bunu da koydum. Hem de kıpkırmızı renginde, çok güzel.
Tek tek tek.
Ha?
Kapı çıkmış şöyle. Merhabalar. Birisi var mı?
Bu da kim ya?
Hey.
Bu da kim? Buyurun, kimsiniz?
Ben postacıyım da. Şöyle bakalım. Posta getirdim size, posta posta.
Ya postacıysan niye evimin içini inceliyorsun? Çık bakalım dışarı, çık dedim sana.
Aa, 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 kafanı vurma, kafa vurma.
Ya çık dedim sana, çık.
Aa, aa, aa.
Ha? Gürol? Gürol? Ne yaptın? Masken düştü. Sen ne akılsızsın. Postacı kılığına girip benim evime baktın. Al sana ceza. Allah'ım yarabbim ya.
Hayır, hayır ya, kırmacım mı?
Arkadaşlar ya Gürol hile yapıyor, sinir ediyor beni. Neyse ben onu aldırış etmeyeceğim. Zaten elinde sonunda evlerimize bakacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi şöyle şurayı da son olarak malzemelerimi koyduktan sonra bakın çok az kaldı. Artık gördüğünüz gibi çalışma masamı koyacağım. Ondan sonra evde bitmiş olacak. Şimdi şuraya da masamı alayım. Tamamdır. Masam için şunu şöyle şuraya koyacağım. Tamamdır bakalım. Buraya normalde bilgisayarlarımı koymam gerekiyor. Tamamdır, bence evim çok güzel oldu. Benim artık evim bitti. Herkesin evi hazır mı?
Benim evim hazır.
Tamamdır o zaman, zombiler gelene kadar sakın beni rahatsız etmeyin, duydunuz mu? Gürol sen benim zaten kapımın bir tanesini çalmışsın. Onun tekini mutlaka getireceksin, duydun mu beni?
İyi tamam getiririm, ben onu sattım galiba hurdacıya.
Gürol çabuk getir masamı, ben de artık yukarı gidip uyumak istiyorum, tamam mı? O kadar yoruldum ki size anlatamam arkadaşlar. Ay şöyle gideyim de yatağımda uyuyayım bir an önce. O kadar yorgunum ki.
Gökçe ablay, Gökçe ablay kalkın dedim. Güray abi, Güray abi kalkın, zombiler geldi.
Hayır. Olamaz. Zombiler gelmiş. Gökçe uyan.
Zombileri ça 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 öldüreceğim. Gökçe ablay, Gökçe ablay kalk lütfen.
Gökçe, Gökçe uyan.
Bu sesler de ne böyle ya? Bir rahat vermediniz. Ne oldu?
Gökçe uyan. Uyan, buradayım, cama bak cama.
Ha? Tamam.
Zombiler geldi, cama bak. Uyan hadi, uyan uyan uyan.
Görüyorum görüyorum. Olamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yeri zombiler basmış. Şuralara da bakalım. Hemen buradan silahlarımı almam gerekiyor arkadaşlar. Buraya bir sürü silah koymuştum ben. Of çok kalabalıklar. Sayıları gerçekten de çok yüksek. Ama size gününü göstereceğim. Hepinizi yakacağım. Gidin dedim size. Ah, olamaz arkadaşlar.
Aa Gökçe saldırıyorum ben de.
Evime saldırıya geliyorlar.
Ben de saldırıyorum.
Saldırın bakalım, saldırın.
Gelin buraya.
Hiçbir şey yapamayacaksınız. Gürol bana yardım et.
Gelin buraya.
Hah, alın bakalım, alın dedim size.
Geldim. Geldim. Gel buraya, gel buraya.
Hepinizi yakacağım.
Ben zombiler öldüreceğim sizi. Hayır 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 hayır.
Hiçbir şey yapamazsınız, duydunuz mu?
Alın bakalım.
Hiçbir şey yapmaya hakkınız yok. Alın bakalım zombiler, alın dedim size.
Bam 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 bam.
Siz de gününüzü görün, siz de.
Alın bakayım, size gününü göstereceğim. Ben Hulk, tamam mı? Hepinizi mahvedeyim.
Aa Gökçe yardım et, beni kovalıyorlar.
Aa, olamaz. Beni de kovalıyorlar. Tamamdır, size de gününü gösterdim. Alın bakalım, alın dedim. Hepiniz alın. Size de gününü göstereceğim. Alın dedim size. Alın bakalım. Alın, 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 alın.
Aa ba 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 bam.
Oh. Oh.
Hepsini şimdi bitirdik Gökçe, bir tane bile zombi kalmadı.
Yaşasın Gürol. Hepsinin işini bitirdik. Aferin bakalım. Hepimiz de çok iyi iş başardık. Portakal sana da aferin.
Önemli değil Gökçe ablay. Hadi artık evime bakın ne olursunuz. Çok heyecanlıyım. Size şimdi evimi tanıtacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buradan kapıdan giyiyorsunuz. Burada inanılmaz güzel prensesler gibi bir yatağım var.
Oo.
Tam uykuya ait yani gördüğünüz gibi. Yukarıda da kuleleğim var. İşte benim evim böyle. Şimdi buradan da gel bakalım böyle. Ha, buradan da duş alabiliyoruz gördüğün gibi.
<laughs> Çok güzel.
Nasıl beğendiniz mi evimi bakayım? Buraya arkadaşlarımı çağırıp oyunlar oynayacağım.
Güzel olmuş Portakalcığım. Aferin bakalım sana. Hadi bakalım Gürol. Şimdi sıra senin evinde. Senin evin birazcık klasik olmuş.
Benim evim böyle.
Ama olsun. Yine de güzel.
Nasıl, güzel mi?
Evet, gayet güzel. Hadi o zaman şimdi sırada bana bakalım. Benim evim gördüğünüz gibi iki katlı. Şöyle görün bakın.
Oo, senin evin villa.
Evet, benim evim villa.
Vay canına, inanamıyorum. Çok güzel. Üst katı bile var. Yuu, çok güzel. Bayıldım Gökçe abla.
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel gördüğünüz gibi. Ama ben buraya merdiven koymayı unutmuşum. Ama yatağım da çok güzel oldu. Neyse bakalım arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Evlerimizi puanlamayı sakın unutmayın, olur mu? Bugün Portakal, Gürol ve ben çok güzel oyun oynadık ve şehri de kurtarmayı başardık arkadaşlar. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Hadi bakalım 100.000 abonede sizlere gerçek yüzümü göstereceğim. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Bay bay.